Merhabalar arkadaşlar, sizlerle birlikte e, şey Berlin'in hapishanesinden kaçış ama Roblox değil arkadaşlar. Roblox kapandığı için Roblox'unkini oynamadım. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Lan arkadaşlar ya çok sinirli oldum. Hop. Gelsene. Ya abi neden zıpla? Uç. Uç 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 uç. Şuradan. Abicim biraz okula gösterme, biz Roblox. Roblox'ta krallık bu oyunda. Ee, arkadaşlar çok sinir etti şu an beni. İnşallah zıplarım. Restart diyeceğim de. Ha. Arkadaşlar o düğmeye tıklamamız lazımmış. Çık lan hadi. Buradan tuvalete ineceğiz herhalde. Evet, tuvalet gibi bir yere. Yok. Bu Roblox'tan daha farklı. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Bu arada tekrar kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Dayı zıpla şuradan ya. Oğlum. Hı. Örümceğe bak lan. Örümcek mi lan o? <gasps> Üf ya. Değilmiş örümcek. Zıpla yeter. Full gaza bas, gaza bas, gaza bas, gaza bas. Hı. Abicim git artık. Arkadaşlar sinir etti ya. Videonun sonuna kadar inşallah video bitmeden inşallah bitiririz oyunu. Evet. Ah. Şuradan. Tuvalete ne zaman ineceğiz? Aa, buradan duvarı görebiliyoruz. <gasps> Beri orada.
Hop yemezler. Hop. Arkadaşlar hızlıca çıkıyoruz merdivenlerden. Hop. Beri hadi gel buraya. Gelemiyorsun değil mi? Şimdi sen tam bir botsun. Eski Beri'nin hapishanesinden kaçış. Yani Roblox kapanmadan önceki daha güzeldi. Gel beni yakalayabilir. Yakalayamaz. Hadi be. Tamam. Abicim yukarı çekme, burayı çek. Ahmet burayı, kamera buraya çek. Bir saniye arkadaşlar. Kamera burayı çek. Tuvalete yeni mi geliyoruz? Aha zehirli su. Hı. Ama direkt buradan dümdüz giderim ben. Var. Nereye uçtum lan ben? Arkadaşlar oyunun bug'ını buldum. Ben şu aralıktan geçmeyi tercih ederim. Evet buradan nereye? Ha buradanmış pardon. Arkadaşlar bu, ara, bu arada oyunda fark ettiğiniz bir şey görürseniz lütfen söyleyin. Oraları da yaparız. Evet. Hop şuradan zıpla. Koş şuradan da zıpla. Koş şuradan da zıpla. Koş şuradan. Ah. Arkadaşlar. Parayı girdim yeter. Hop. E şimdi buradan nereye? Ya dayı ya dur yerine. E niye buna dönüştü? E dayı ben istemiyorum ya. Ya üf. Dayı bari şuna dönüşelim, bu erkek. Tamam. Hop. Çık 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 çık. Yeter. Abi zıplamıyor. Sinir oldum ha. Abi bak öldüreceğim senin kamera ayarını ha. Yeter. Lan yeter lan.
Arkadaşlar böyle bir şey. Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi? Neden? Neden? Kıracağım telefonu arkadaşlar. Yeter. Abi yeter. Kamera buraya çek. Kamera buraya çek. Kamera kamera. Fantastic kamera velo velo. Evet. Buraya geçtik. Buraya gidecekmişiz. Şu vanayı açmamız lazım. Veya düğmeye tıklamamız lazım. E ne oldu şimdi? E ben ne yapacağım? Ne yapacağım? Arkadaşlar bir şey yapamıyorum. O yüzden buraya sıçrayacağım. Olmadı. Aa! Ölmemişiz lan orada. Ben de diyorum. Gideceğiz. Dın. Hey, sen niye beni şimdi oraya attın? Niye beni oraya attın? Gihun ölüm sahnesi. Bam. Komalo mavelo. Komali komili komili. Dombili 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 dombili. Dovidik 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 dovidik. Dovidik. Olmadı ya. Niye buradan niye başlıyoruz? Arkadaşlar sinir oldum ya. Ayar oldum. Devam ediyoruz. Şimdi şuradaki boruya atlayalım. Geliyoruz şuradan. Şuradaki boruya atlıyoruz ama düşmesek. Yemin ederim kapatacağım videoyu ya. Gihun öldü. dört yüz elli altı. Kaybettim. Evet. Evet arkadaşlar, size konuşmadığım için özür dilerim.
Uy. Aa, düşüyorum düşüyorum. Urr. Evet, üç saat şimdi yürüyeceğiz. Geç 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 geç. Hayat çok zor arkadaşlar. Kamera burayı çek, kamera kamera. Talisca. No Talisca, yes Osimhen. Vur. Kıracağım yeter. Bam. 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 Ve ve bam. Ee, dırırım. Dırırım. Evet arkadaşlar, bu arada bir videonun daha sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.